Anda musallada çok sevdiğimiz bir kardeşimizi ahirete yolcu ediyoruz. Tabii Hakan kardeşimizle uzun bir kardeşliğimiz var. Bu kardeşliğimiz hep güçlenerek devam etti. Güçlenerek bugünlere geldik. Şimdi tabii buradan ayrı bir duamız var. Ya Rab, sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eyle. Ya Rab, Hakan kardeşimizin niyetlerine biz şahidiz. Az önce hocam da zaten tezkiyeyle bunu ifade ettiler. Sizler de bu tezkiyeye şehadette bulundunuz. Bugüne kadar hayra sanatlarıyla, özellikle bu vakfiye ile ilgili gayretleriyle Hakan kardeşimiz hep bu sürecin takipçisi oldu. Tabii bir de aramızda özel bir hukuk da vardı. Tutar işte kurban bayramlarında illa işte başkanım böyle böyle bana vekalet vereceksin. Ve ben sizin içinde, aile içinde kurban keseceğim. Yahu Hakan ben kestim. Kesiyorum. Yok, ben de ayrıca keseceğim. Eğer hacdaysa oradan, buradaysa buradan. Bu son kurban bayramında da yine aynısını yaptı. Ve son görüşmeyi de öyle gerçekleştirdik. Hakan, sen de hakkını bize helal et. Rabbim inşallah sevgili Habibine de bizleri komşu eylesin. Taksiratını hasenata tebdil eylesin. Cennetiyle, cemaliyle bizleri müşerref kılsın. Gerek ailesiyle, gerek tüm sevenleriyle birlikte bizleri haşr-ı cem eylesin diyorum. Ve tabii ki bu cami vakfiyesinde de aynı kararlılıkla inanıyorum ki Hakan kardeşimizin de görevini devam ettiren kardeşlerimiz olacaktır. Tekrar ruhi için, Allah rızası için El Fatiha.
Kenara doğru gel.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.